Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde jandarma trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet vallahi şimdi yeni kaplamalar geldi. Alıştık bunları kullanmaya, trafik jandarması özledim. Bayağıdır görmüyordum şu eski kaplamayı. Şöyle bir eski tip arabamızda dedim bir devriye atalım. Bayağıdır yüzünü gören <laughs> yok. Hadi bakalım çıkalım şöyle devriyemize. Show internet. Telsizi açalım. Yine plaka tanımamız da var.
Roger that. One Sam eighteen. Proceed with patrol.
Şöyle açalım onu da. Tamam, bu bir yandan okuyuversin. Ne oluyor oğlum, buraya da mı daldınız? Aa, aranma mı var lan? Dayı bir, bir tura çıksaydım ya. Trafikle alakalı bir şeyler gönder. Hep bize çatışma geliyor, bir şeyler oluyor. Bak şunda muayene yok herhalde. Dur şuna bir bakalım ya. Gitme oğlum gitme, gel.
iki yüz kırk dokuz kamyon saymış.
Abi ne oldu? Giriyordun içerine güzel, gir gir. Ne oluyor? Ne oluyor? Yapma onu, onu yapma.
Backup required in Sandy Shores.
Ulan üstümüze üstümüze geliyor bir de he. Tek yedi, ne oluyor? Ah bir de adamın üstüne arkeo arkeo çekti ablam. Dur abla, bize de çekti. Vallahi kafayı takat. Ya sakin olsun dedik değil mi? Ceza yazacaktım. Sen nereden buldun taratmalı? Oha, avuktu lan galiba. Hay Allah ya.
In Sandy Shores. Units respond code two.
Ambulans ambulans. Kenardan. Devam et devam et devam et devam et devam et. Plakayı bir sorgulatalım. Arama falan var mıymış acaba? Araçtan bir şey çıkacak mı?
Target vehicle license plate eight eight Ida Paul Queen two four Niners.
Uh, arabanın kaydı yokmuş ki lan. Çakma.
Target is ten four.
Move quickly, people!
Aynen, bizim sisteme de o yüzden takıldı zaten. Kayıtsız diye. Dedi böyle bir şey yok.
This is a tough one.
Bir bak bakayım gelecek mi? Arabayı çektirelim buradan. Sen bunu düzeltemeyeceksin herhalde ya. Neyse ben fazla vakit kaybetmeyeyim burada.
San Andreas is a freaking death trap.
Heh tamam. Zaten hakkı rahmetine kavuştu. Abla sen de cenaze işlemlerini halledersiniz.
My stash of really need a vacation.
Mermi, mermi var mı arabada? Yok, yememişiz herhalde, tamam. Şöyle bir sıyrılalım şuradan. Hadi size kolay gelsin. Yo vallahi şöyle bir insan gibi bir trafik bölümü çekemiyoruz. Geç geç geç, devam et. Ne oluyor lan gündüz gündüz? Ekip toplanmış yine. Açık değil mi sistem? Aynı. Dur bakalım şöyle bir yeni yol taraflarına bir gidelim. Asfalta. Oralara da bir bakalım. Oku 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 oku.
All units, we have an ambulance call in Grande Sonora Desert.
Ne oluyormuş ya?
Roger that. We're on our way.
Oh, ciddi bir yaralanma olayı vesaire bir şey varmış herhalde. Ambulans eskort istiyor. Hastaneye kadar eşlik edelim bari hadi. Nerede? Yolun karşısında mı? Gel gel. Gel. Gel buradan, gel buradan. Nereye gidiyorsun? Oğlum iki adımlık yer zaten ya. Sanki şehir merkezine mi transfer istiyor? Gel. Açıyorum yolu, gel.
Sağ yanaşın, sağ yanaşın araçlar, sağ yanaşın, yolu aç.
Gel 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 gel. Gel gel çabuk çabuk çabuk. Devam et, devam et. Kimi getiriyorsunuz lan? Tamam mı? Abi iyisin inşallah. İyi hadi geçmiş olsun. Tamam, bizim trafikçilerden ya. Hastaneye getirelim. Ne oldu? Kan şekerim düştü adamın. Toprağa soktuk. Arabada çamur oldu valla. Neyse dur bakalım. İstikamete doğru ilerleyelim.
Motorcu, kaskın nerede oğlum? Kaskın nerede? Kaskını tak.
Burada zaten hiç kasklı yok ki. Bir tane bile görmedim daha. Bana mı laf attı lan o? Ne oğlum bu inşaat arabaları geçip geçip duruyor.
Attention all units, we've got a traffic alert on uh, Great Ocean Highway.
Kamyonet çıkıyor her yerden, başka bir şey yok ya. Oyda ne oluyor lan?
Gel buraya gel, takip et, takip et. Gel buraya.
Nereye gidiyor lan bu? Bak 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 bak. Hem önümüze kırıyor.
Sağda kal, sağda kal.
Allah Allah. Dur lan. Dur. Oğlum hayırdır lan? Bak sürücü değiştirdiler. Ver evrakları, ver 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 ver.
Kifflom.
Yandakinde de alkol çıkarsa alırım. Sürücü değişti.
Appreciate it.
Çık. Herkes insin aşağı. İn lan. Bakalım ehliyetleriniz tam mı? Tamam var.
Wow! Hold up!
Sen de ver. Sen de ver kimliğini. Ver ehliyetini bakayım.
Kifflom. Thanks.
Sülo ilk önce şu yandakinden başla oğlum alkol testine. Bakalım. Ehliyeti yok. Ah, sana işlem yapacağım. Daha demin sürücü başkaydı. Alkolü çıkmadı. Şuna da bak, şuna da bak. Vallahi ikinize birden yaparım.
Motherfucker!
Ben de senin.
Wait up!
Gel gel gel. Gel buraya gel gel, kaçma.
I can mess you up real good, you know.
Ya kaçma oğlum. Beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin lan? Al şunu. Var mı aracın eksiği? Al onu Sülo, al al al. Yazıyorum lan sen ehliyetsiz araç kullanmaktan. Hatta menlisin sen değil mi? Aynen men. Varmış bunun ehliyeti, el konulmuş zaten.
Attention all units. Suspect apprehended.
Akıllanmamış, halen devam. Al oğlum seni şöyle bir sekiz binlik yapayım.
I'm gonna
Sen mi geçtin direksiyona? Gel şunun da bir alkolüne bakalım. Ne oldu oğlum? Gel buraya.
seriously fuck you up, eh?
Bak bak. Oğlum bu ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Binip gidiyor lan. İn lan aşağı.
Ay, Diosito, hombre. I can mess you up good, you know?
Akıllanmıyor da he. Bu uu, adamın tüfeğini biz mi almışız lan?
You scumbag.
S oğlum sen sen dayak istiyorsun herhalde. He. Şapla şunu ya. Dur oğlum, vur demedik senin de ayarına tüküreyim ya. Ulan Sülo, ulan Sülo, hep işime taş koyuyorsun ya. Başıma bela açıyorsun durmadan ya.
Backup required in Grande Sonora Desert.
Bir ekip gelsin, burası karışıyor ya. Tamam tamam, bunu, bunun başımıza bela açacak, bunun alkolü çıkacak büyük ihtimal.
Flatbed. Assistance required in Grande Sonora Desert.
Karakolun orada baktırsınlar bunu. Al bunları al.
Assistance required in, uh, Grande Sonora Desert.
Bu elemanın tüfeği değil mi lan? He, bakayım. İyi. La anasını sattı ortadan. Niye tararsın sen ortada milleti korkutuyorsun? Tamam, o elemanı aldılar. Diğerine şunu da almıyorsunuz lan. Küçüğü de alın lan.
Assistance required on, um, Panorama Drive.
He, ona da ayrı ekip mi geliyor? Neyse tamam. Nazlandı, baktırmadı alkolüne. Baktırsa çıkacaktı. Hoppa. Neden düştü lan? Muayeneden. Dur abi, yolu bitiremedim ya. Şöyle azıcık bir ilerleyeyim bakayım. Bir çevirme atarım olmadı ya. Bayağı yakalanan var burada. Şuna radar özelliği de gelsin ya. Interface'e radar güzel olur. Hepsi bir arada, plaka okuması, radarı. Abim yana tın tın gidiyor. Gitsin adam. Biz de herkese laf ediyoruz. Yavaş gitse ayrı dert, hızlı gitse ayrı dert.
Hep buraya kuruyoruz. Dur bu sefer ileriye kuralım ya. O uçak inebilecek mi? Düşmesin de. Neyse bir patlama gelirse anlarız.
Attention all units. Officer requesting backup on, uh, Route sixty-eight.
Oğlum çevirme kuracaktım. Ne kovalamacası var? Neyse dur bir gidip bir bakalım. Buraya kuracaktım normalde. Hep ileriye kuruyorduk. Gece çevirmesi atarız biz de. O, oğlum. Çevirmeyi bırak. Burada ne olmuş? Hayda, kazaya denk geldik lan. Ulan tüfek de kaldı elimizde. Oğlum aradınız mı yüz on iki? Abi geçmiş olsun. Diyalog yok mu lan? Diyalog yok lan abi, <laughs> sana konuşmuyor.
Ambulance. Assistance required on Route sixty-eight.
E diğer aracın sahibi nerede? İçeride mi? Bakayım. Yo, boş. Bunda başka kişi var mı? Bir kişi kayıp. Vurdu kaçtı kesin he. Plakaları alalım da kontrol ederiz. doksan altı yüz seksen A F U beş yüz yirmi sekiz.
Target vehicle license plate.
Dur abi dur. Eyvallah eyvallah. Ya, ayaklandı bu. Bir şeyin yok mu?
Kifflom.
Yokmuş herhalde.
Thanks.
Tamam dur kontrol ederim o zaman. Araçların sahibi kim? Sen... He, birinin aranması varmış he. Birinin dosya kabarık kesin. Uçan oydu. Bu buranın araç sahibi. Bu abimizin üstüne kayıtlı bir plaka çıkmadı. Gel abi bir alkol bakalım ya. Dur dur. Dur lan dur. Kırarım kolunu bak ha. Gel lan buraya. Al orayı sürü. Çok karışık bir olay olmuş burada ama çözemedim. Araçlara bir bakalım. Bir şey çıkmadı bundan. Buna da bir bakalım.
Attention all units. Suspect arrested in Grande Sonora Desert.
Bu silah kaçakçılık mı var lan?
All units return to patrol.
Aldır aldır aldır. Sandık dolusu silah nedir lan?
Flatbed. Assistance required on Route sixty-eight.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Burası iyice sapıtmış he. İn lan aşağı. İn aşağı. Çök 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 çök. Çök. Aldınız mı? Al götür abi ikisini. Al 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 al. Buna bakalım. Abla al bunu al. Hırsızlık yapıyordu. Bu da kaçakçı galiba. Bunu da aldırın. İhbarım var bak hala.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Koş abi koş. Al. Sülo neredesin lan, yürü gel. Kovalamaya giderken neler geldi başımıza. Buna da ilk defa denk geldim böyle. Oluyor ihbar harcı trafik kazaları. Bu seferkinde birazcık saçmalık olmuş ya da tutmamış mı ne olmuşsa. İki yaralı olması gerekiyordu. Biri uçmuş. Kim lan o? Kim o yukarıdaki? Dur dur dur. Hiç sağa sol dolaşmayayım. Şuradan hemen. Zemin düz zaten, çıkarız buradan.
Kim artistik yapan ayda motorcu musun lan?
Attention all units. Suspect spotted driving a black motorcycle on um Route sixty-eight.
Öndekine ekip at ekip. Motorsiklet bende.
All units remain on alert.
Uh.
Need some backup!
Çatışma mı çıktı lan? Çök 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 çök.
Let me see those hands!
Çök lan.
Don't kill me, man! I'm clean and I want to live!
Don't kill me diyor. Niye kaçıyorsun oğlum? İleride ne oldu ileride? Bir kaçakçılık durumu var burada da herhalde. Oo çatışma var. Sülo git lan yardım et. Geç bin lan şuraya bin. Sorgulayacağız. Şunun plakayı kontrol et. Aldır.
Pickup truck. Assistance required on uh six six Charles Boy X-ray nine three zero.
Binsene oğlum, deli etme adamı.
Target is ten four.
Bak adamlar cayır cayır bağırıyor telsizden de yardım lazım diye.
Target reported heading south on foot on um Sonora Road.
Ya senin ben arabaya vurdum ha. Dursun dursun tamam, burada alırım bunu. Sülo başında dur onun. Bizim bu jandarma arabasının bile plakada sıkıntı var. <laughs>
On foot in the Redwood Lights track.
Nerede o?
Dispatch, the suspect is in a vehicle.
Aha araba mı çaldı? Araba çaldı, araba çaldı.
All units, suspect spotted southbound driving a, a silver Bravado Bison van in the Redwood Lights track.
Uf uf uf. Sık sık abi sık. İyi tavşanı ezdik.
All units remain on alert. We need backup now!
Hayda adam tarlalarda dolaşıyor ya. Lan girdiğimiz yerlere bak ya. Offroad yarışı mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz ya? Ege'yi nerelere düşürdük ya. Abi niye yayan dolaşıyorsun? Binsenize arabalara siz de.
All units attempt to reacquire visual on um, Sonora Road.
Şurada şurada görüyorum onu.
Target last seen heading east.
Oğlum eleman daha demin buradaydı lan, nereye gitti?
Backup required in the Redwood Lights track.
E bizimkilerin yüzünden binmezseler arabaya yayan koşturup duruyor. Şu değil mi? Bu kim? Bu da başka bir eleman. Senin ne işin var lan burada? Ara ara ara. Bas. E, aldı tabii inşaat arabasını. Şu ne? O, o pick-up truck motoru almaya mı geldi? Kimsiniz? Necisiniz oğlum ya? Dön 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 dön. Üstünü arayayım şunu. Sülo nereye gitti? Herkes karman çorman oldu bu bölüm ya. Tamam buna bir ekip çağıralım.
Assistance required on Route sixty-eight.
Heh, ekip geliyor almaya. Al abi bunu. Gel. Topla şunu. Sülo nerede?
Ulan ne yapıyorsun lan ağacın altında? Bütün millet burada seferber oldu. Adamı arıyor. Gitmiş ağacın altında çövdürüyor ya. Evet, sonuç gene hüsran. E ne olacak, aldılar silahı eline, iki saat orada çatıştılar, bir adamı alamadılar. Adam gitti gözlerinin önünde araba çaldı, düz kontak yaptı ya. İlle biz mi dahil olacağız hep? Hangi birine bakayım? Dubai yok, bir şey yok, adamın şeyi yok. Aa Dubai yok dedim, Dubai çıktı lan burada. Lan böyle denk gelmedi oğlum. <laughs> He, arayın arayın, cayır cayır peş peşe dolaşıyorlar, gitti artık. Yok, şahıs bilgisi yok. Çevirim. Bari bu taraflara bir yere çevirme atayım diyeceğim de.
We have a four fifteen in Sandy Shores. Units respond code three.
Şahıs bilgisi yok elimizde. Oğlum sinyal ver lan bari. Bu ne lan? Ne taşıyor lan bu? Oha.
Sağ çek sağ. dokuz yüz otuz iki sağa yanaş. Devam et içeriye sağa doğru.
Yolun ortasında şimdi karıştırmayalım. Fener, ha. Feneri açtı dedim. Dur abi dur, inme inme inme. Ulan levyeyle vuracak kafamıza ya. Ne yapıyorsun lan? At onu. Dur dur, vurma vurma vurma. Öldürme.
Karma's a motherfucker.
At at.
L S P D, hands up!
At. Sen de ölüme mi susadın? Ne yapıyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
L S P D,
Çök aşağı, çök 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 çök. Çevirmeden soğuttunuz beni ya. Hayırdır, ne derdim var?
I need you to move back, okay?
Sülo gel üst ara üst. Çalış.
Stupid asshole.
Aranması mevcut. Bakacağız şimdi neden arıyor. Sülo. İşin gücün anca tabanca sıkmak değil mi? Yürü. Gel şuraya. Ara bakayım. Aracını da bir arayalım. Ne bu böyle sandıklar mandıklar bir şeyler. Beyaz toz. Bu da uyuşturucu. Ne oluyor lan? Nasıl yardırdı gidiyor ya? Bu trafik kazası varmış.
Los Santos Freeway, respond code three.
Otoyol ekibini yönlendirin. Bak şunun alkolüne de. Silahlı market soygunu. Oh, alkolü de var. Tamam, buna yaz bir tane ceza. Bunu alkolden yaz. Tutuklamada uyuşturucu madde bulundurma.
A possible four eighty in Grande Sonora Desert.
Tutuklanma aranma mevcut. Ne olur bize be? dört yıl. Tamam, ben cezasını da yazdım. Al abi bunu.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Al. Bütün manyaklarla biz uğraşıyoruz bugün ya. Geç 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 geç, devam et. Buraya çevirme kuracağım şimdi.
Attention all units, we've got a traffic alert, Los Santos Freeway.
Geç bakayım, geç, devam et. Oy dur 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 dur. Dur, daha başlamadık ama. Ne bu?
Someone up there die?
Dur dur.
Wait up!
Oy. Nereye gidiyorsun lan? Bu ne oğlum, uçak mı kaldırıyorsun lan? Far nerede? Takip et. Bağırttır bağırttır bağırttır. Dur bağırttıracağım ben şimdi. Ver evraklarını.
Kifflom.
Gel araçtan dışarı. Bakacağız birazdan. Mike hoppa, al işte, ehliyet de yok. Çok güzel. Far yok, ehliyet yok, araçta kaplama var. Alkolünü de çıkarsa tam olur.
All units, we've got an assault on Sonora Road.
Üfle şunu. Üfle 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 üfle.
Thanks.
Kuramadan bak daha <laughs> çevirmeye başladık. Uuu. Lan yüz promille üstü bu ne? Bağla. Adliye sevk. Alkollü araç. Daha önceden var mı bir saniye? Yok. Alkol. Araç renk değişikliği. Yönetmeliğe aykırı ışık kullanımı. Gerekli ışık donanım çalışmayan araç kullanmak. Far yok. Al bayağı bir madde kilitledik sana. Tabii hepsini güncellemediğimiz için fazla çıkmadı da.
Assistance required on Sonora Road.
Çekici çağırıp durmayalım. Alalım şöyle kenara. Bu ne oğlum? Plakası da yokmuş. Plakadan da geçirseydik ya bunu. Neyse yollarım. Al burayı, al burayı. Tamam, aldılar adamı. Komple yolu kapattım şöyle. Aranmamız da var diye. Böyle yan taraftan devam edin. Bu taraftan geçsinler. Bu ne oğlum, gene değişik değişik elemanlar geliyor ya. Geç geç geç, soldan geç.
Citizens
Wait up!
Ağır ağır.
reporting a possible four eighty on Mount Han Road.
Bak gene kasalı araba. Oğlum siz bu kasalılar ne ayaksınız ya?
Units respond code three.
Gel şöyle sen de takip et. Geliyor mu? Oy.
Wow! Hold up!
Dur diyorsak dur lan. Nereye gidiyorsun? Saldım mı ben seni? Gel dedim değil mi? Geç şöyle kenara. Gel. Heh, tamam kal orada. Kal orada. Şunu al, şunu al.
That is messed up.
İn lan aşağı. Nereye gitti lan adam? Anasının gözü. Dağ bayıra mı kaçtı? Nereye gitti oğlum bu adam? Ya bu ne biçim çevirme, gözünü seveyim ya. <laughs> Arayayım bakayım arabadan bir şey çıkacak mı? Yok, bir şey de çıkmadı. Plaka? Plaka temiz mi?
Target vehicle license plate eight seven Mary William Boy four four seven.
Muayene yok. Bakayım.
Target is ten four.
O dayı mı? Yo, ablanın üstüne çıktı. Kask tak kask. Gençler.
Wait up!
Arar arar. Aranması olan bir şahıslar vardı. Arıyor, onlara bakıyoruz. Bir evrak toplayalım. Oğlum evrağı veren <laughs> niye gidiyor?
Wow! Hold up!
Yol çizdirdik diye herhalde. Gel hemen, nereye gidiyorsun ya? Bak fenerim bile ters döndü. O, o bile şaşırdı ya. Bir kimliklere bakacağız, yollayacağız ya. Al işte ehliyet yok. Ya oğlum yollamak istiyorum ben sizi. Niye yollayamıyoruz?
Wow! Hold up!
Senin var mı lan ehliyetin? Bakayım.
Kifflom. Appreciate it.
Gelmeseydiniz Sülo beyefendi. Teşrif edebildiniz sonunda. Bunun da yok. Tüh sizin ben kalıbınıza be. Yazdık men neymiş zaten. Yürüyün lan. Gene bağladık arabayı.
All right, off you go.
Al şu sekizliyi sen.
I don't I'm gonna seriously fuck you up, eh?
Cazlama. Aha.
Ah!
Aha. Sen, sen nereye gidiyorsun? İn lan in.
Kill me, man. I'm clean and I want to live.
Şunlara bak ya, başımıza çıktılar ya.
Let me see those hands!
Gel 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 gel. Çak. Şahince de fırsattan istifade. Arabayı alıp kaçacak. Yaz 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 yaz. Bunlara ikisine de tutuklama gir. Kamu görevlisine saldırma yaz.
Requesting backup. Puerto del Sol.
Jandarmaya mukavemet var. Alsınlar şunu.
Sonora Road.
Bu ne oğlum, araba çöplüğü oldu lan. İki dakikada ayıkladık vallahi. Al. Al abi şu ikisini. Ablalar abiler hoppa. Ne oldu?
Attention all units, we've got a suspicious vehicle in Grande Sonora Desert.
Ne el kol yapıyorsun ablaya? İyi akşamlar. Evrakları alabilir miyim?
Kifflom.
Dur abicim. Hemen şöyle bir kontrol yapıp salıyorum. Abi temiz. Tamam. Araçta da bir şey yok. Ablanın da bir kimliğe bakayım ya. Abla senden de alayım bir kimlik. Tamam. Ablada da arama vesaire bir şey yok. Devam edin. Tamam, bize buradan başka ekmek çıkmadı. Şu çekicileri de şey yapalım. Çağıralım, toplatalım şurayı da. Tamam tamam, açıyoruz yolu, açıyoruz, patlamayın. Arabayı alalım. Sabah ettik vallahi gene. Al bak, iki tane daha soru işareti çıktı haritada, kesin sokak yarışı çıktı gene. En son elimden kaçmıştı o benim yarışçılar. Bakayım. Bakayım ne oluyor? Yarış mı var? Orada bir şeyler var aynı. Bakayım bana doğru geliyor lan. Bana doğru geliyor. Önde orada. Neyse, benim işim başımdan aşkın. Şunları toplatalım. Bu bölümü de böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.